Afiyet olsun.
Bir dakika. Dün köşkte gördüğün kız bu muydu?
Evet, bu kız.
Bir daha bak, iyice bak.
Gazetede de gördüm, bu kız o.
Ne konuştular?
Çok kalmadılar efendim. Kudret Bey'le burada oturdular. Ee, yanlarında bir kız ve bir oğlan daha vardı.
Emin misin?
Eminim çay servisi yaptım ama içmeden gittiler. İsterseniz köşkün güvenlik kameralarına bakabiliriz.
Sakın. Güvenliğe söyle, o görüntüleri silsinler. Yener de bir şey sorarsa bilmiyorsun. Tamam mı?
Tamam efendim.
Anne!
Aa, gel oğlum gel.
Neden yüzün ısık?
Yok, yok bir şeyim.
Var bir şeyin, var.
Günaydın. Bak sana kahvaltı getirdim. Kessene şunu artık liseli kızlar gibi. Yok işte, aramıyor. Anne, bir şeyler yemen lazım. Çok istiyorsan sen ara canım.
Ya kolay mı sanıyorsun? Dün gece gelmedi eve, nerede kaldı bilmiyorum.
Şirketteymiş. Konuştum.
Ne dedi?
Hiçbir şey. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor.
Hadi ama gülsün yüzün. Her şey yolunda anneciğim. Dün ne gündü ama. Önce gittik kiralık katil tuttuk. Sonra Selim'den kurtulduk. Şimdi de Efe giriyor hayatımıza.
Ya sen neler saçmalıyorsun?
E anne, işlerimi hızlandıracak bir iş ortağına ihtiyacım vardı. Efe de eski ortağım. Daha iyisini bulamazdım ya.
Yener. Hande Can'ı seviyor.
O kim ya? Can kim? Şunun şurasında üç aydır beraberler. Ama Hande ile Efe dört sene aşk yaşadılar. Aralarını ben yaptım. Fırsatını bulur bulmaz yine yapacağım.
Bak eğer Hande'yi mutsuz edecek bir şey yaparsan canını yakarım.
Anne. Bazen sana bakınca babamı görüyorum. Fakat biraz daha cesur olman lazım. Bilmiyorum farkında mısın ama babamın servetini bıraktığı kızdan kurtulacağımız gibi gün gelecek Can'dan da kurtulmamız gerekecek.
Biz katil değiliz.
O zaman niye kiralık katil tuttuk?
Elimiz güçlü olsun diye. Kimse o kızı bulunca anlaşacağız. Can'la da anlaşacağız. Anladın mı?
Bak, çok istiyorsan seni Can'la bir araya getirebilirim. Eğer senin için bitmediyse.
İkimizin birbirimizden bir farkı yok ki. Yani ikimiz de babamın mağdurlarıyız.
Senin için bitmedi yani. Ama belli ki onun kafasında bitmiş. Senden özür bile dilemediğine göre belki de hayatında başka biri var.
Yok. Öyle olsaydı bilirdim ben.
O kadar emin olma. Can Adana'ya gittiğinden beri çok değişti.
Dün o kızlarla görüştüm.
Hangi kızlar?
Narin'le Ferah. Hani şu kazaya adı karışanlar. Köşkte gördüm.
Ne işi varmış onların burada?
Can babamla tanıştırmak için getirmiş herhalde. Yani bilirsin. Her şeyden haberi olsun ister. Sonuçta ortada bir ihanet falan yok.
Güzel. O zaman seni Can'la bir araya getiriyorum.
Hayır demem.
Tamam. Sizi barıştıracağım. Hadi kahvaltını et.
Can Bey, yanlış anlamazsanız size bir şey soracağım. Listede bir de boya işi var.
Evet. Gözü yormayan bir renk seçin lütfen. Dün gece uyuyamadım.
Sizin artık şirkette kalacak olmanız beni çok üzüyor. Evde bir problem mi var?
Teşekkürler. Merhaba Selman Bey. Buyurun.
Merhaba Can Bey, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Sizler nasılsınız? Hayırdır? Bir sıkıntı mı var?
Yok ne sıkıntısı efendim. Ya, ya, fevkalade güzel gelişmeler var. Özlem kızımla biletimizi aldık.
Bilet mi? Ne bileti?
Ya ucuza buldum aldım efendim. Kampanya falan varmış.
Anlamadım. Benden haber bekleyin demiştim.
Ya Özlem kızımız bu aralar çok yoğun. Bugünden başka boş gün yokmuş.
Bugün mü?
Ha, evet bugün. İsterseniz bir vereyim bir alo desin ha.
Selman Bey durun bir. Siz biletinizi saat kaça aldınız?
on üç otuz Sabiha Gökçen.
Tamam. Siz indiğinizde haber verin, ben sizi karşılarım.
Eksik olmayın efendim. Adana'dan bir emriniz var mı?
Yok, teşekkürler. Siz gelin yeter. İyi yolculuklar. Nereden başıma bela ettim ben bu adamı?
Buyur abla. Nasılsın, iyi misin?
Hiç iyi değilim Sevim.
Neden? Ne oldu? Kızları buldum ya, daha ne istiyorsun?
Müdür Özlem'i aldı, İstanbul'a geliyor.
E, iyi, ne yapalım canım, gelirse gelsin.
Ay ne demek ne yapalım? Özlem Ferah'ın dönem arkadaşı, beraber büyüdüler. Şimdi ona diyecekler ki arkadaşların kim, o da onun ismini verecek.
İspatı yok ki ablacığım, yani söylerse söylesin, ne yapalım?
Tamam Sevim. Tamam, bundan sonrasını sen hallet. Benden bu kadar.